Var. Kalple kabul edecek, dil ile de ikrar edecek. Onun için kalben kabul edilmeyen iman, iman olmaz. Onun için bir insanı zorla inandırmak mümkün olmaz. Zorla inanır gibi görünür, inanmaz, dille inanır. Onun için Üstad Bediüzzaman Hazretleri zorla yapılan iman, iman değil. Küfür kalbe girer, saklanır. Münafık olur, münafık kafirden daha beterdir, daha eşettir, daha dehşetlidir. Yani gizli küfre sokulmuş olur. Onun için dinde zorlama yok. İman etmek için zorlama yok. Yani din deyince ibadeti de içine alır. İman etmek için zorlama yok ama dine girdikten sonra dinin bütün mükellefiyetlerini kabul etme mecburiyeti var. Kabul ederek zaten dine giriyor. Dolayısıyla da imtihan başlamış olur. Evet. Müminin vasfı nedir? Mümin deyince inanan, Allah'a Celle Celaluhu sıfatlarına, isimlerine, kütüb-i semaviyeye, ilahi kitaplara, ahkam-ı diniyenin Kur'an-ı Kerim'in Fatiha'sına, hatimasına, ahkam-ı diniyenin tamamına, halalına, haramına, farzına, vacibine, bütününe, Peygamberanı izamı, Hazreti Adem'den Resulullah'a kadar bütün peygamberin nizamın peygamberliklerine, mucizelerine, kütüb-i semaviyeye, melaike-i kirama, ahiret öldükten sonra dirilmenin hakkaniyetine, yani insan ismen, cismen, resmen dirileceğine, ebedi bir hayatın hakkaniyetine, kaza ve kader meselelerine, yani her şeyin planlı, programlı, taraf-ı ilahiyeden planlanmış, programlamış olduğuna inanmak demektir. İnanan mümindir. Öyleyse müminin bu inancının gereği bazı vecibeleri vardır. O vecibelerle beraber Cenab-ı Hak Azze ve Celle mümini tarif ediyor. Birkaç ayeti beraber okuyarak müteala ediyor, manalarını görüyoruz. Evet. Sure-i Tevbe'de Cenab-ı Hak Azze ve Celle vel müminune vel müminatu ba'duhum evliyâ'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf ve yenhavne anil münker ve yuqimune salate ve yutune zekate ve yuti'unallah ve yuti'unallah ve rasuleh. İlâ ahiril ayet. Cenab-ı Hak Azze ve Celle müminler, müminler, mümineler. Mümine Arapçada kadın erkek siyasi ayrıdır. İnanan erkek ve kadınlar, onlar birbirlerinin dostudur.
Onlar birbirinin elbette ki mümin müminin kardeşidir. Kardeş olunca kardeşlik bağıyla dostluk bağı da gelişmiş olur. Mümin müminin dostudur. Dostu olunca dost dosta dostça muamele yapar. Onun selahatine, onun saadetine, onun refahına, kurtuluşuna vesile olacak her türlü davranışı ona reva görür. Her türlü davranışta bulunur, her türlü telkinde bulunur. Müminler müminlerin dostudur. Bakın dostluk yani mümin müminin dostu olmalıdır. Elbette ki bu kadar ilahi bağlarla birbirine bağlanan insanların dost olmaması, kardeş olmaması mümkün değildir. Cenab-ı Hak başka bir ayeti cellede innemel müminune ihvetün. Müminler kardeştir buyuruyor. Dostluk ve kardeşlik bazı halatı gerektirir. Dostluğa, kardeşliğe uygun görevleri, vazifeleri, dolayısıyla ilgiyi, alakayı gerektirir. Dost olunca onun kurtuluşunu, onun saadetini arzu etmelidir. Kurtuluşuna, saadetine vesile olacak telkinde bulunmalıdır. Ve devam ediyor Cenab-ı Hak Azze ve Celle. Müminler, mümin ve mümineler birbirinin dostudur. Onlar birbirlerine iyiliği tavsiye ederler. Kötülükten men ederler. Yani emri bil maruf, nehy anil münker yaparlar. Yani iyilikleri tavsiye ederler. Allah'ın rızasına uygun, Resulullah'ın sünnetine muvafık, Kur'an'ın hakikatlarına, gerçeklerle bağdaşır. Dolayısıyla telkin, tebliğ ettiği şey insanın saadetine vesile olur. Kardeşini ahirete, saadete yönlendirir. Ahireti onun gönlünde de sevdirir. Sevdirdiği ahirete ait olan cehdini, gayretini arttırır. Ve böylece iyiyi tavsiye eder. Kötülükten men eder. Zira kötülükle münkerat, günahlardan men eder, yasaklardan men eder. İnsanı zarara, felakete götürecek günahlardan men eder onu. İkaz eder, irşad eder. Aziz kardeşim, mübarek arkadaşım, yapma, etme, gitme. Bu yanlış, bu yaptığın iş seni de bizi de dolayısıyla insanlığa felaket getirir. Allah Celle Celaluhu bizi yoktan var etmiş, varlığından haberdar etmiş. Elbette ki inandığımız ve her an namütenahi nimetleriyle iç içe yaşadığımız, teneffüs ettiğimiz havadan, içtiğimiz sudan, yediğimiz etten, ekmekten, meyveden bu kadar mazhar olduğumuz nimet sahibi, münimi hakiki olan Allah'ımıza karşı isyan bize yakışmaz. Günah bize yakışmaz. Günah mümine yakışmaz. Yapma, etme, gitme. Tatlı tatlı, tatlı tatlı anlatır. Anlatmalıdır, anlatmalıyız. Evet, mümin, mümin kardeşlerinin, müminler birbirlerinin dostudur. Dostluğun gereği iyiliği tavsiye ederler, kötülükten men ederler. Aziz dostlarım, İslam dininde emri bil maruf, nehyel münker ayrı bir mevzu. Ama burada müminin şiarı, nişanı, emaresi, alameti olarak Mümeyyiz vasfı olarak beyan buyurulmuş olmasından birkaç kelimeyle üzerinde duralım. İnsanların birbirine yapacakları en önemli ilgi onlara vereceği dini bilgidir. Yani telkindir, tebliğdir, irşattır, ikazdır, uyarmadır, talimdir, tedristir, öğretmedir, eğitmedir. İnsanların birbirlerine yapacağı en önemli faydeler. Onun için eğitim, öğretimle alakalı olan bu bahsin İslam dininde yeri büyüktür. Cenab-ı Hak Azze ve Celle ehli imanı, yani müminleri dolayısıyla ümmeti Muhammed'i bir ayeti celilede bu vasfı mümeyyizle tarif ediyor. Küntüm hayre ümmetin uhricet linnâsi te'emurûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Siz hayırlı bir ümmet olarak yaratıldınız. Faziletli, kamil bir ümmet, şerefli bir ümmet olarak yaratıldınız. Zira siz iyiliği tavsiye eder, kötülükten men edersiniz. Yani bizim iyiliğimiz, faziletimiz, mümtaz vasfımız, güzelliğimiz, şerefimiz, boyumuzla, bosumuzla, kılık kıyafetimizle değil. Ya böyle önemli bir vazife, önemli bir vasıfla, önemli bir meziyetle, o da nedir? Telkin, tebliğ, İyiyi tavsiye edip kötülükten men etmek. Evet, siz hayırlı bir ümmet olarak yaratıldınız, İyiliği tavsiye eder, kötülükten men edersiniz buyuruyor. Öyleyse müminler müminlerin dostudur. Onlara iyiliği tavsiye ederler, kötülükten men ederler. Kıymetli dostlarım, insan fıtrata mükerremdir. Telkin ve tebliğimizin boyunu boyutunu bilmeliyiz. Bu mevzuda kendimizi güzel yetiştirmeliyiz. İslam'ı sevdirmeliyiz, Allah'ımızı sevdirmeliyiz, Peygamberimizi sevdirmeliyiz, Kur'an'ımızı sevdirmeliyiz. Tatlı tatlı anlatmalıyız. Akla hitap etmeliyiz, hissiyatı tahrik etmemeliyiz. Hissiyatı tahrik etmemeliyiz. Güzel güzel anlatmalıyız. İnsan fıtrata mükerremdir. Dolayısıyla güzel anlatınca Cenab-ı Hak inşallah Teala tesirini halk eyler. Tesirini düşürme bizim görevimiz değildir. Ama iyi anlatma bizim görevimizdir. Güzel anlatma bizim görevimizdir. Dolayısıyla insanlar güzelliğe karşı hayranlık duymaması mümkün değildir. Bu güzellikle İslamiyet'i güzel bir surette anlatırsak görevimizi yerine getirmiş olur. Dolayısıyla mümin olmanın, inanmanın icabını yerine getirmiş oluyoruz. Şimdi o bizim kardeşimiz. Birbirimizle binlerce bağla bağlıyız. Onun saadeti bizim saadetimiz. İnsan öyle harika bir varlık ki başkasının saadetiyle kendi saadetini eş değerde bulmalı. Onun saadeti kendi saadetine vesile değil, aynısı olmalı. Aynısı olmalı.
Başkasının izdırabı onu mütazarrır kılmalı, eleminden müteellim olmalı. Dolayısıyla sıkıntısını kendi çekecek şekilde bir uhuvvet bağları, gerçek uhuvvet bağları, kardeşlik bağları bunları gerektiriyor. Böyle bağları çok güçlü ve kuvvetli olan insanlar biri hiç başka bir yerde birbirini görmedikleri halde hasta olunca diğeri de hasta oluyor. Birisi üzülünce diğeri de hiç farkına varmadan üzülüyor. Onun için kardeşlik bağları çok küllidir. Müminler birbiriyle çok ciddi bağlarla bağlıdır. Mevlamız bir, yaratıcımız bir, peygamberimiz bir, dinimiz bir, iman, efendim kitabımız bir, kıblemiz bir, hakeza pek çok birliklere birbirimize bağlı olduğumuzdan bu bağlılık bazı görevleri kendiliğinden getiriyor ve bazı vazifelerle bizi muvazzaf kılıyor. Bizi görevlendiriyor. İşte Cenab-ı Hak tarif ediyor mümini. Mümini tarif ediyor. Müminler birbirlerinin dostudur. İyiliği tavsiye eder, kötülükten men ederler. Ve yukimûne salate ve yu'tene zekate. Namazlarını kılarlar. Namazlarını kılarlar. Bir önceki programlarımda söyledim namazla ilgili ikame ve yukimûne salate, namazlarını ikame ederler. Vaktinde kılarlar. Emrolunduğu gibi kılarlar. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sallu kema re'ytumuni usalli. Benim nasıl namaz kıldığımı gördüyseniz öyle namaz kılın. Emri nebevisine imtisal ederler. Emri peygamberiye imtisal ederler. Ederiz, etmeliyiz. Emrolunduğumuz gibi namazı kılmalıyız. Namazlarını kılarlar. Zekatlarını verirler. Kıymetli dostlarım, zekat fakirle zengin arasında bir köprüdür. Ez-zekatu kandaratul İslam, İslam'ın köprüsüdür. İnsanları birbirine bağlar. Aynı zamanda zekat da önemli bir deneme, önemli bir tecrübe mevzu bahistir. İmam-ı Gazali İhya Ulumuddin'de zekatın meşruiyetinin hikmetini anlatırken Allah Celle Celaluhu kulun muhabbetini deniyor. Yani insanın paraya karşı olan bir sevgisi var. Dolayısıyla da mahbubu hakkı olan da Cenab-ı Hak. Bakalım kulum parayı mı sevecek yoksa beni sevdiğini zekatı vererek beni sevdiğini mi ispat edecek? Parayı mı sevecek, beni mi sevecek? Onun için çok ciddi bir tecrübe, ciddi bir deneme, ciddi bir imtihan, muhabbet imtihanı. İmtihanı kazanıp kaybetme bir an meselesi. Madem Cenab-ı Hak emretmiştir, lebbeyk deyip seve seve, seve seve vermeliyiz. Seve seve verilmeli. Eyvah gitti dememeliyiz. Elhamdülillah kazandık demeliyiz. Zekat malın sigortasıdır. Sermayenin sigortasıdır. Zekatını verenin mali zayi olmaz. Evet, zekattan bahsetmiyoruz. Ama mümin zekatını seve seve vermelidir.
Allah'a ve Resulullah'a itaat ederler. Müminler birbirinin dostudur. Emri bil maruf yaparlar. Allah'ın emirlerini tavsiye ederler. Yasaklarından men ederler. Namazlarını kılarlar. Zekatlarını verirler. Allah'a ve Resulullah'a itaat ederler. Cenab-ı Hak onlara merhamet edecektir. Onları adin cennetine koyacaktır. Allah Celle Celaluhu cümlemizi hiçbir göz görmemiş, hiçbir hatırı hayale gelmemiş, hiçbir kulağın işitmediği güzel seslerin mekanı, mahalli bulunan cenneti adnene, cenneti alaya, cennetül firdevse Cenab-ı Hak cümlemizi idhal eylesin. Resulü Zişan Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail eylesin. Amin. Kıymetli dostlarımız, başka bir ayet-i celilede Cenab-ı Hak Azze ve Celle ehli imanı, iman ehlini şöyle tarif ediyor. Sure-i Enfal'da İnnemel müminûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtu zâdetu îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Müminler ancak o kişilerdir ki Allah hatırlanınca, Allah yad edilince tüyleri ürperir. Allah anılınca, Allah hatırlanınca tüyleri ürperir. Ayat-ı ilahiye, Kur'an ayetleri, kainat ayetleri okununca, tafsilata girmeyeyim. Kur'an ayetleri okununca kainattaki vahdaniyet delilleri, kudret harikaları, hikmet-i mücessemeler insanın gözünün önüne serilince, yani müminin nazarına serilince, okununca tüyleri ürperir. Tüyleri ürperir, dolayısıyla imanı ziyadeleşir. Allah anınca tüyleri ürperir. Kur'an okununca, ayat-ı ilahiye okununca imanı ziyadeleşir. Allah'a imanı artar. Allah imanı nasıl artar? İmanın keyfiyetinde terakki eder. İmanın keyfiyetinde terakki eder. İman artmaz, eksilmez tabiri inanılması gereken şey bakımından, dikkat ediniz. İmanın inanılması gereken madde bakımından artmaz, eksilmez. Yoksa kemalat bakımından imanın namütenahi mertebeleri var. Yani inanılması lazım gelen şeyler artmaz, eksilmez. İmanın altı esası. Bunlardan birisine inanmamak iman sayılmaz. Yani inanmayan mümin sayılmaz. Dolayısıyla bütününe inanması lazım gelir. Ama imandaki keyfiyet, imandaki terakki, imandaki tekamül artar, eksilir. Artar, eksilir. İmanın meratibinde terakki. İmanın zerreden güneşe kadar mertebeleri var. Ne demektir zerre? Zerre atom demektir. Güneşte ne kadar atom varsa bugünkü rakamlarda hiçbir rakama sığmaz.
İmanda o kadar mertebe vardır. Onun için Nebi Zişan Efendimiz Hazreti Ebubekir Sıddık'ın imanındaki kemalı anlatırken Hazreti Ömer de dahil olmak üzere bütün ümmetin imanına Hazreti Ebubekir Sıddık'ın imanının kemalatı denktir buyuruyor. Denktir buyruluyor. Onun için ayat-ı ilahi okununca imanı artar. Tekrar ayetin mealini gözden geçirelim. İnnemel müminûnellezîne izâ zükirallahu ve cilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Müminler o kişilerdir ki Allah anınca tüyleri ürperir, ayat-ı ilahi okununca imanları ziyadeleşir ve onlar ancak Allah'a tevekkül ederler. Paraya, pula, makama, mevkiye, şana, şöhrete, evlada hiçbir şeye güvenmezler. Tevekkül, dayanık noktaları ancak Allah'tır. Namazlarını kılarlar, Allah'ın Celle Celaluhu kendilerine rızıklandırdıklarından harcarlar. İşte onlar gerçek müminlerdir. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ اُولَٰئِكَ هُمُ öyle. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Kendilerine inam-ı ihsan ettiklerimizden harcarlar. Onlar için ahirette yüksek dereceler vardır. Onlar gerçek mümindir buyruluyor. Sure-i Hacr'de Cenab-ı Hak Azze ve Celle bir ayeti cellede yine hasir suretiyle müminler o kişilerdir ki İnnemel müminûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi sümme lem yertâbû ve câhedû bi emvâlihim ve enfusihim fî sebîlillah ulaike humus sâdikûn. Müminler ancak o kişilerdir ki Allah'a inanırlar, Resulüne, peygamberine inanırlar, peygamberine inanırlar, malları ile, nefisleri ile Allah yolunda cihat ederler, hizmet ederler. Malları önce zikrediliyor. Malları ile, nefisleri ile Allah yolunda hizmet ederler, cehd ederler, gayret gösterirler, cihatta bulunurlar. Onlar doğru, sadık olan insanlardır. İnançlarının icabını yerine getirdiklerinden dolayı doğrudurlar, sadıktırlar. Vaitlerinde, davalarında, inançlarında sadıktırlar. Dikkat buyurulursa aziz dostlarım, burada müminler Allah'a ve Resulüne inananlar, bir de malları ile nefisleriyle cihat edenler diye tavsif ediliyor, tarif ediliyor. Yani şöyle bir kısa bir özetleyelim. Müminin vasfı emri bil maruf yapar, kötülüklerden men eder, namazını kılar, zekatını verir, Allah'a ve Resulullah'a itaat eder.
Allah ve Resulüne itaat eder. Allah anılınca tüyleri ürperir. Ayat-ı ilahiye okununca imanı artar, imanı ziyadeleşir. Ancak Allah'a tevekkül eder. Allah'a ve Resulüne inanmakla beraber malı ile, nefsiyle cihatta bulunur. Malı ile, nefsiyle cehd eder, gayret eder. Cihat deyince hatıra gelen ilk mana harptir. Fakat cihat kelimesinin kökü cehid, gayretten gelmektedir. Bugünkü cihat manevidir. Bugünkü cihat, manevi olan cihat, insanları, onları dine, imana davet etmek, Allah'ı tanıtarak inandırmak, peygamberi tanıtarak sevdirmek, Kur'an'ı tanıtarak, okutarak kalbine nur serpmek, dolayısıyla kötü bulaşıcı hastalıklara ruhunun tutulmaması için yardımda, gayrette bulunmaktır. Bugünkü cihat manevidir. Bu ayrı bir mevzudur. Yani burada cihatın malı ile nefsiyle cihat ettiklerine dair tavsifat-ı ilahiyeye dikkatinizi çeker. Bu mevzuun birinci bölümünü burada sonuçlandırır. Hadisi şerifle mümin kimdir? İkinci bölümde inşallah Teala bu mevzuu tamamlayacağız. Cenab-ı Hakk'ın ayat-ı ilahiyeye beyan ettikleri bu evsaf-ı imaniye, yani müminin ve dolayısıyla imanın vasıflarını dikkatle takip ederek o vasıflarla mevsuf ve o haletle hallenmemiz imanın gereği olduğunu bilmemiz gerekir. Allah cümlemizi bu vasıflarla evet vasıflandırsın. Bu tavsifat-ı ilahiye ile cümlemizi sıfatlandırsın. Kısa bir aradan sonra devam edeceğiz. Hoşça kalın.